Biraz sonra.
Sonra geçebilirler.
Göreve geldiğimizden beri bir hedefimiz vardı. Bu hedefimiz Karabağlar'ın 58 mahallesinde semt merkezi açmak. Bugün 19. Semt merkezimizi hep birlikte açıyoruz. Bundan da son derece mutlu olduğumuzu belirteyim. Çünkü semt merkezleri özellikle burada yaşayan, hangi mahallede olursa olsun orada yaşayan kadınlarımız bu merkezlere sahip çıkıyorlar. Bu merkezlerde kurs görüyorlar, eğitim alıyorlar, kendileri de üretiyorlar. Bazıları da hatta kendi aile ekonomisine küçük de olsa katkı sağlayabiliyorlar. Bunlar bizi son derece mutlu ediyor. O nedenle de semt merkezlerini bütün mahallelere tek tek yayma hedefimiz devam edecek. Uygun yerler buldukça bu merkezlerin sayısını hep artıracağız. Çünkü şunu biliyoruz. Özellikle Karabağlar dar gelirli ailelerin yaşadığı, insanlarımızın yaşadığı bir ilçe. Birçok sorunları var ailelerin, çocukların, kadınlarımızın.
Bu sorunlara az da olsa biz çare olmak istiyoruz. Onları, o sorunları azaltma derdindeyiz. Bunun da yolu doğrudan iletişim kurmak. İşte bu merkezleri açarak buradaki Günaltay Mahallesi'ndeki hem sorunlarla ilgilenmek.
Kadınlarımız belediyemize ait semt merkezleri uzak olduğu için gidemiyorduk. Şimdi ise tam da evimizin yakınına açıldı. Buralar bizler için tam bir motive yerleri. Açık söyleyeyim, açılan kurslar benim adeta psikoloğum oldu. Belediye başkanımıza böyle yerler açtığı için ve kadınlara verdiği değer için çok teşekkür ederim.
Muhtarlığıma gelen kadınların belki %60'ı muhtarım bütün mahallelerde semt merkezi var. Bizde niye yok diye hep dert yanıyorlardı. Biz de başkanımızla beraber istişarede bulunduk. Toplantılarda dile getirdik. Bu dükkanları bulduk ve kiraladık. Sağ olsun başkanımız kadına verdiği değerden dolayı kadınların sosyalleşmesi için böyle güzel bir yerler açtığı için ona çok teşekkür ediyorum ve minnetlerimi sunuyorum. Kadınlarım adına, mahallem adına bu semt merkezi yapılırken emeği geçen tüm birimlerime çok çok teşekkür ediyorum.
Mahallemizin en önemli sorunlardan birisi pazar yeri. Bunu biliyorum. Daha önce bu pazar yeri sorununu çözmek için bir çalışma yapmıştık ama maalesef sekteye uğratılmıştı. Peşini bırakmadık. Ben özellikle bugüne bıraktım. Şu anda önümde var. Günaltay Mahallesi'ndeki pazar yerinin büyük bölümünü kamulaştırdık. Değerli Günaltaylılar. Tapuyu da geçtiğimiz Cuma günü belediyemiz adına alındı. Şimdi hızla pazar yeri ve kreş projesini üreterek, onları hazırlayarak en kısa zamanda yapım işine başlayacağız. Ve Günaltay'da modern bir pazar yeri ve güzel de bir kreş yaparak hem pazar ihtiyaçlarını gidermiş olacağız, hem de çocukları olan ailelerimiz bir kreşe kavuşmuş olacaklar. O kreşte çocuğu olan ailelerimize hizmet vermiş olacak. Bu şekilde de Günaltay'ın önemli sorunlarından birini çözmüş olacağız. Bu mahalleye yakın iki yerde yerimiz var. Bunu muhtarlarımız biliyor, vatandaşlarımız biliyor. Birisi hemen Zerek Petrol'ün karşısında bir alanımız var. Orada bir sosyal merkez projemiz var.
Gene Günaltay Mahallesi'ne girmiyor ama gene oraya yakın yerde bir arsamız daha var. Dostluk Bulvarı üzerinde. Oraya da hem kültür merkezi hem de bir ticaret merkezi yapmayı hedefliyoruz. Bütün bunlar buradaki mahallemizdeki gelişmeyi tetikleyecek, modernleşmeyi sağlayacak ve insanlarımız belki merkeze inmeden birçok ihtiyaçlarını buralardan gidermiş olacaklar. Temel hedef yerinde hizmet, vatandaşın doğrudan yanında olmak, Karabağlıların yanında olmak, Günaltaylıların yanında olmak. Hedefimiz bu. Bunu sağlayacağız ve bu şekilde Karabağlar Belediyesi olarak hizmetlerimiz kararlı bir şekilde devam ettirilecek. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Karabağlar Belediyesi'nin bütçesinin 5 kuruşunun hesabını yaparak Karabağlar'da yaşayan insanlarımızın hizmetine projeler yaparak sunacağız ve bunu daha da geliştireceğiz. Bu merkezin Günaltay'da yaşayan tüm kadınlarımıza hayırlı uğurlu olsun olmasını diliyorum. Daha nice merkezler açmak dileğiyle diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Buyurun.
Pardon, bir şey sorabilir miyim başkanım?
Buyurun.
Merkez dönüşümü ne halde?
<laughs>
Ha, evlerimiz korkuyla oturuyoruz. Bir şey olmadı, bir ölçüm olmadı. Dayanıklı mı, dayanıksız mı diye. Yani korkuyla bir şey olana kadar bir ev
Yok, o kadar korkmayın. Karabağlar'ın bir avantajı var. Karabağlar'ın zemini sağlam. Karabağlar'ın İzmir'de en sağlam zemine sahip ilçelerden biriyiz. O yönüyle şanslıyız. Ama tabii ki binaların da sağlıklı olması lazım. Belediye olarak Karabağlar'ın bütününde plan çalışmasını gerçekleştirdik. 2700 hektar yerleşim alanımız var. 2700 hektarlık yerleşim alanımızın tamamında da planlarımızı yeniledik. Karabağlar geleceğe dönük planlaması hazır. Bundan sonra yapılacak binalarda bugünkü koşullara göre, imar koşullarına göre yapılacak ve daha sağlıklı binalar gerçekleştirilecek. Biz de belediye olarak bunu teşvik etmeye gayret ediyoruz. Zaten planları yapmamızdaki amaç da bunu teşvik etmek, biraz daha hareketlendirmek. Ama ülkenin içinde bulunduğu koşullar nedeniyle de, ekonomik koşullar nedeniyle biraz gecikme tabii ki oluyor.
Değerli Günaltaylar, bir şey daha belirteyim. Bu yıl Cumhuriyetimizin 100. yılı. Öncelikle Cumhuriyetimizin 100. yılının kutluyorum. Hepimizin Cumhuriyeti bu. İkinci yüzyıla girdik. Daha nice yüzyıllara diyorum. Geçtiğimiz günlerde de Ulusal Kurtuluş Savaşımız önderi Mustafa Kemal'in 85. ölüm yıl dönümünde hep birlikte andık. Cumhuriyeti de ona borçluyuz. Onları buradan anmadan geçemeyeceğim. Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını bir kez daha selamlıyoruz ve önlerinde saygıyla, sevgiyle, özlemle eğiliyoruz. Bayan bir söylesin sonra size. Buyurun. Hayır, yakında yapacağız. Tam tersine. Yok yok, uzaklaşmayacaksınız. Tam tersine kapalı bir yer olacak. Çok fazla dolaşmayacaksınız. Her şeyi orada bulacaksınız. Buyurun.
Başkanım öncelikle hoş geldiniz, saygılar, sevgiler. Benim bir sorum olacak. Bizim bu Günaltay Mahallesi'nin imar durumları olduğu gibi iptal edildi. Mahkeme kararıyla.
Şu anda Büyükşehir'de 10 ayda bu ay içinde çıkacak abi.
Çıkacak mı? Çok çok teşekkür ederim.
Çıkacak.
Sağ olun.
Tamam. Değerli konuklar.
Başkanım, mahallem adına kapıyı alabilir miyiz? Başkanımla beraber tapuyla bir resim çekilmek istiyorum.
Yüzünüzü kapatmayın muhtarım. Biraz indirin lütfen.
Evet. Pazar yerinin tapusu.
Pazar yeri tapusu. Başkanım beni iki kere mutlu etti. Birincisi semt merkezi, ikincisi de pazardı. Hedeflerimiz çok şükür inşallah beraber başaracağız başkanım.
Muhtarımız Sayın Sakine Özdem'e çok teşekkür ediyoruz.
Ve sevincini yaşıyoruz. Karabağlar Belediyesi olarak kadınlarımızın ve çocuklarımızın hizmetine sunduğumuz Günaltay Semt Merkezi tüm mahalle sakinlerimize hayırlı uğurlu olsun efendim.
Tamam. Arkadaşım bilgilerinizi alır. El sanatları için burası orayı. Evet. Her bir yere şu anda tuvalet var. Yerine burası dikiş. İşte normal her semt merkezinde iki tane düz, bir piko, bir sanayi, overlock tamamında hepsini tamamladık zaten. Bunun Duruyoruz. Separatörü, mankeni, ütüsü, her şeysi hazır. Gelen giden de çok başkanım. Sağlık ocağı var yakında ve eczacı arkadaşa da çok başvuran var. Muhtarımı da arayan.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Artık nasıl ayarlarlar bilmiyorum. Buyurun.
Harikasın.